Tüm güncel kamu iş ilanlarının yayınlandığı kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta K P S S şartlı ve K P S S şartsız memur ve işçi alımı yapan kamu kurum ve kuruluşların ilan detaylarına geçmeden evvel, bu kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak, başvurusu başlamış, devam eden veya ileriki tarihlerde hangi kurumların hangi mesleklerden kaç personel alınacağını öğrenir ve bu şekilde size uygun olan ilanın son başvuru tarihlerini kaçırmazsınız. Hemen, bu hafta yayınlanan ilanlara değinelim ve bir hatırlatma olaraktan, duyurusunu yaptığımız bu ilanların tüm detaylarına ulaşmak için aşağıda verilen linki tıklamanız yeterlidir. Türkiye Taşkömürü Kurumu T T K Genel Müdürlüğü işçi alımı için dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde yeni bir ilan yayınladı. İlana göre Türkiye Taşkömürü Kurumu, on iki ila on altı Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında işçi alımı yapacak. T T K işçi alımı için başvurular Türkiye İş Kurumu aracılığı ile yapılacak olup, bu ilana en az lise mezunu adaylar başvuru yapabileceklerdir. İşçi alımına ilişkin yayınlanan resmi ilanda Zonguldak İş Kurumu aracılığı ve doğrudan kura çekimi yoluyla toplam otuz dört nitelikli eleman alımı yapılacaktır denildi. Başvuracak adayların, başvuru tarihinin son günü itibarıyla on sekiz yaşını tamamlamış, başvuru tarihinin ilk günü itibarıyla otuz beş yaşından gün almamış olması gerekmektedir. İşçi alımına ilişkin istenilen şartlar ve ve diğer tüm detaylar için açıklama kısmında belirtilen linkin üzerini tıklayınız. Ayrıca il ilçe belediyeleri, sosyal yardım kurumları, bakanlıklar ve diğer tüm resmi kurumların iş ilanlarını kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.